Kimler serbest kalabilir ya da bu iddianamelerden veya duruşma süreçlerinden ne bekleyebiliriz? Onu da Fatih Altaylı anlatıyor, duyalım.
Şamil Tayyar'ın iddianameler ve yargılamaların başlaması ile ilgili verdiği tarihlere bakalım. İddianamelerin bir Eylül, üç Ekim'de mahkemeye sunulur diyor Tayyar. Yargılamaların da Ekim ayında başlayacağını ima ediyor. Genel kanaat de böyle oluştu. Ancak bu iyimser bir tahmin. İddianameler Eylül'de verilse bile muhtemelen bunlar kalın, kapsamlı iddianameler olacak. Sonra bu iddianameler şans eseri bir mahkemeye düşecek, bir ağır ceza mahkemesine. Sonra mahkeme heyeti bu iddianameleri okuyacak. Ya kabul edecek ya da bu olmamış diyerek savcılığa geri yollayacak. Diyelim ki kabul etti. O zaman da bir yargılama tarihi verecek. Bir ay mı, beş ay mı bilmiyoruz. Ümit Özdağ'ın iddianame kabulünden sonra dava tarihi yanlış hatırlamıyorsam iki üç ay sonraya verilmişti. Benim iddianamem yarım sayfalık bir bant çözümünden ibaretti. Temmuz ortalarında yazıldı, Ağustos başında kabul edildi. Mahkeme günü olarak üç Ekim verildi. Yani yargılamalar o kadar hızlı başlamayabilir. Başladıktan sonra ilk serbest kalması beklenenler Ahmet Özer, Emrah Şahan, Buğra Gökçe ve Zeydan Karalar olabilir. Çünkü bu kişilere yönelik iddialar çok ama çok zayıf. Ben bu listeye İnan Güney'i de eklerim.
Evet, gördüğün üzere, gördüğünüz üzere, dinlediğiniz üzere Fatih Altaylı bu isimlerin tahliye edilme ihtimalini yüksek bulduğunu söylüyor. Neden aslında? Valla aslında şu nedenle. Çünkü özellikle ilk üçü, yani Ahmet Özer, Resul Emrah Şahan, hatta şu anda ev hapsinde bulunan Mahir Polat, kent uzlaşısı dosyasından yargılanıyorlar biliyorsunuz. Ve kent uzlaşısı dosyası şu anda yürütülmekte olan terörsüz Türkiye süreci kapsamında aslında kadük oldu. Açık konuşalım. Yani e, dolayısıyla üç yüz gündür e, tutsak olan Profesör Ahmet Özer tam da bu kent uzlaşısı dosyasından yargılanıyor. Aslında çoktan tahliye edilebilir de edilmeliydi. Kendisinin e, bütün süreçleri, başvuru süreçleri bu arada devam ediyor. Kızı da Serap Özer de bir avukat biliyorsunuz. O da babasının dosyasını bizzat kendisi takip etmeye devam ediyor. üç yüz gündür tutsak. üç yüz gün çok önemli bir gün ve tabii ki de oradaki belediye başkanı koltuğuna da kayyum atandı. Bunun da iadesinin sağlanması lazım bu dosyadan tahliye geldiği an. E diğeri aynı dosyadan yargılanan Resul Emrah Şahan. Bu gördüğünüz neşeli, enerjik, gülümseyen pozu Fatih Altaylı'nın bütün yayınlarında söylediği şey. En mutlusu, en morallisi, en kendini iyi hisseden, hepimize de moral veren isim Resul Emrah Şahan diyor. Ee, biliyorsunuz Fatih Altaylı yayınlarında. Dolayısıyla Resul Emrah Şahan'ın da aynı dosya kapsamında aslında tahliyesi bekleniyor. Mahir Polat unutuldu gitti ama ev hapsinde aslında biliyorsunuz ve çok uzun zamandır ev hapsinde, ev hapsi kararı kaldırılmış falan da değil. Tahliye edildi. O da kent uzlaşısı dosyası kapsamında yargılanan isimlerden. Dolayısıyla ona da aslında bir tahliye kararı bekleniyor. Adana Yani kendisinin bile doğru düzgün hiç anlamadığı on iki sene önce Seyhan Belediye Başkanlığı sırasında yapılan bir ihale dosyasında isminin bile geçmediği bir dosyadan on iki sene sonra bir şekilde şey aldı, tutukluluk kararı aldı. Adana'ya değil Silivri'ye gönderildi. Adana'da Seyhan'da bir ilçede açılmış olan bir dosya için İstanbul Cumhuriyet Başsavcısının kararıyla İstanbul'da yargılanıyor ve Silivri'de tutuklu bulunuyor. Fatimacığım hoş geldin. Moğolistan'a da buradan selam gönderelim. Şimdi dolayısıyla bu Zeydan Karalar'ın da gene e, çok hızlı bir şekilde aslında tahliye kararı çıkması beklenenler arasında. Adana'da bir yürüyüş başlatılmıştı, hatırlayacaksınız. Binlerce kilometrelik de bir yol yani Adana'dan Ankara'ya C H P Gençlik Örgütü ve C H P örgütleri başlatmıştı. Ankara'ya vardılar dün. Yoksa da bu sabah mı? Bakın göstereyim. Hatırlatıyor, diyor ki Ankara değil Silivri'ye gidiyorlar. O zaman Ankara'ya varmışlar değil mi? Bu yürüyüş hala Silivri'ye doğru devam ediyor gerçekten de. Ee, bakalım vardıklarında belki de Zeydan Başkan tahliye olmuş olur mu bilmiyorum. Adana'dan Silivri'ye uzanan bu onurlu yürüyüş doğru Silivri'ydi. Hukuksuz yere görevlerinden alınan belediye başkanlarımız için başlatılmıştı. Bugün yürüyüş Ankara'ya e, e, ulaştı diye yazıyor. C H P'nin kurumsal eks hesabından da alıyoruz. Şimdi dolayısıyla bu tahliyeler bekleniyor. Yani C H P iddianame bekliyor. Ee, çok ciddi bir iddianame bekliyor. Bir değil dört iddianame gelecek diyor Şamil Tayyar. Aziz İhsan Aktaş'a, dosyanın en önemli ismine yani ve bu e, başsavcılığın e, sistem diye adlandırdığı bu büyük suç örgütünün, başsavcılığın ta- şeyi bu, iddiası bu, tezi bu, başında olan kişiye önce ev hapsi, arkasından da serbestlik kararı geldi biliyorsunuz. Şimdi de yetmemiş gibi gördüğünüz üzere özel bir korumada tahsis edilmiş kendisine, böyle bir ilginç E, ilginç durumla karşı karşıyayız. C H P bu iddianameleri e, ve olası tahliyeleri beklerken bugün Malazgirt'in ve otuz Ağustos'un yıl dönümünde Devlet Bahçeli DEM Parti'nin belediye başkanıyla gayet yakın fotoğraflar verdi. Görmüşsünüzdür, bir de ben göstereyim isterseniz. E, bir de ben göstereyim. Biliyorsunuz e, bu fotoğraflar önemli çünkü yıl dönümünde verildi. Efe, pardon, Ali bakıyordur diye tahmin ediyorum. Ben şu anda bir kayboldum, bulamadım bu fotoğrafları.
Oranın belediye başkanı DEM Partili ve o DEM Partili belediye başkanıyla C H P iddianame beklerken e, Hilal Köylü yazmış. Hilal Köylü'nün tweet'i. Devlet Bahçeli Malazgirt Zaferi programını DEM Partili Malazgirt'in belediye başkanı Ahmet Kenan Türker'le yan yana takip ediyor. İki ismin samimi görüntüleri M H P'nin kurumsal hesaplarından paylaşıldı aslına bakarsanız. Arkasından da gazeteciler de evet bunlar e, bu fotoğrafları aldılar. Dolayısıyla Devlet Bahçeli geçen sene Ekim ayında başlattığı paradigma değişikliğini ve te, e, terörsüz Türkiye sürecini yürütmekte, bunda ısrarlı olmakta kararlı gözüküyor. Ben öyle anlıyorum. Nitekim, e, nitekim bugün bir yazılı açıklama yaptı. Yazılı açıklamasında da kendisine yönelik eleştirileri biraz yanıtlamaya çalışmış. Yani çünkü deniyor ki ya kardeşim, yani siz neden bu ülkede kırk bin kişinin katili olan bir e, terör örgütünün başıyla, elebaşıyla bu süreci yönetiyorsunuz? Yani Kürt siyasetinin temsilcileri oradayken Selahattin Demirtaş neredeyse dokuz yıldır on yıldır bir tutsak gibi e, hapiste tutulurken nasıl hani e, böyle bir şey yürütülebilir Öcalan'la diye çok eleştiri var malumunuz ve asıl çözüm sürecinin toplum tarafından tam içselleştirilememesi ya da e, ya çok da böyle bir e, konu yapılmamasının sebebi de aslında muhatabın Öcalan olması. O nedenle Bahçeli biraz herhalde araştırmaları da gördü. M H P'nin özellikle gençler arasında oyu ciddi şekilde düşmüş gözüküyor. Şöyle bir açıklama yapıyor. Türk milletinin varlığından bir ve kardeşçe yaşamasından, acıda ve anıda, sevinçte ve hüzünde tek nefes olmasından korkuya kapılanların menhus ve menfur oyunları devamlı güncellenmiş, zaman zaman da genişlemiş ve genelleşmiştir. Yani Türk'ü ve Türk'ün içindeki diğer tüm toplum kesimlerini birbirine düşürmeye çalışan kirli oyunlar diyor. Yani bir bölümü de tabii kendisinin de aslında içinden neşet ettiği siyasi mahalle, yani bu söylemleri çok yaptı, yani yanlış mı hatırlıyoruz? Hiç bitmeyen, hiç kesilmeyen, hiç eksilmeyen, nice tertip ve tuzaklara rağmen Malazgirt'in manevi mirası, büyük taarruzun kristalize olmuş soylu duruşu tahrip edilememiştir. Malazgirt'in emanet olarak nesilden nesile intikal eden tarihsel dokusu, makus talihi değiştiren doğası ve kuşkusuz milli yüreklerde kor gibi yanan zafer ateşiyle terörsüz Türkiye'nin kararlı adımları ve kaderimize yön verecek sağlam atılımları el ele güç birliği halinde yapılmaktadır. Yani diyor ki bu ikisi birbirine tezat değil. Yani bu ikisi bir arada yürüyebilir diyor. Bu duygu ve düşüncelerle Türk tarihinin her bir döneminde milli bekanın muhafazası için emsalsiz sorumluluklar üstlenmiş, en çetin imtihanları sabır ve vatanperverlikle geçmiş, milli birlik ve kardeşliğin nişanesi olmuş aziz ecdadımızı hürmetle ve rahmetle anıyorum diyor. Terörsüz Türkiye fetihler sürecinin taarruz bilincinin hasılı ve son tahlilde Malazgirt zaferinin istikbalin tertemiz yüzüyle birleşmesi yeni yüzyılın barış, huzur ve kardeşlikle çelikleşmesidir. Önümüzdeki altın fırsat heba edilmemeli.
Coğrafyayı vatan yapan millet çatısı altındaki kardeşlik hissiyat ve hususiyeti zedelenmemelidir diye yazıyor. Malazgirt'te temerküz eden fetih aklının aklının insanlarımızın diliyle, kökeniyle ilgilenmeyen, bunu dert etmeyen ve ortak değerlerde buluşmayı temel alan selim ve selis iradenin elleri öpülesi ecdadımızın çığlık kadar hür muhteşem çağrısını ve muzaffer çehresini yere düşürmeyeceğine gönülden inanıyorum diyor. Valla ben bu cümlelere bayıldım açıkçası. Bir demokrat olmaya çalışan bir kadın gazeteci, bir anne olarak ben de kutuplaşma ikliminden, kardeşlik iklimini zedeleyecek her türlü dilden son derece rahatsızım yıllardır. Fakat bizzat bu iktidar eliyle inşa edildi bu dil. Ne çürüklüğümüz, ne sürtüklüğümüz, ne çukurluğumuz, ne mitolojik kahramanlığımız kaldı e, hatırlayacaksınız. Her türlü hakareti işittik. Affedersiniz, Ermeni'den tutun da Alevi bir adaya Türk halkı oy vermez e, e, çizgisindeki bence çok çirkin tartışmalara kadar varan her lafı işittik yani. E, bakalım bundan sonra ne değişecek? Bahçeli, Sayın Bahçeli demişti ki bir şey değişecek. Bakalım her şey değişecek mi? Bekliyoruz ne değişecek ve ne yönde değişecek. Bu Ahlat Sarayı burası tabii Bitlis'in Ahlat bölgesinde bir saray inşa edildi. Yine aynı külliye gibi diyeyim ben size. Bir de Marmaris'te Okluk'ta var bunlardan. İşte bu Ahlat kahvaltı evi falan, hani hatırlıyor musunuz? Bilal Erdoğan Nagihan Alçı'yı götürmüş, birlikte kahvaltı yapmışlardı falan. O sarayda verilmiş fotoğraflar bunlar. Devlet Bahçeli bu fotoğraf karesinde iki tane türkü dinletmiş Erdoğan'a. Bunlardan birini ben de size dinletmiştim. Kardeşlik türküsü. Burada dinletmiştim, hatırlayacaksınız. Canların türküsü diğeri de Horasan Erenleri Hacı Bektaş Kültür ve Cemevi Külliyesi'ne atfen özel olarak hazırlanmış. Canların türküsü. Onun da sözlerini Kardeşlik türküsüyle aynı kişi yazmış. Seslendiren ise e, iyi tanıdığınız bir halk müziği sanatçısı Elif Buse Doğan. Elif Buse Doğan, e, düzenlemesini ise yine Kırşehirli olan Neşet Ertaş'ın çizgisinden giden bir bağlama üstadı İsmail Altınsaray yapmış. Bu iki türküyü dinletmiş. İkisi orada türkü dinlemişler. Ne güzel. Bizim de evde e, bizim de evde böyle nasıl diyeyim huzur içinde türkü şarkı dinleyeceğimiz günler gelsin inşallah. Çünkü her sabah ayrı bir krize uyanıyoruz malumunuz ülkede gazeteciler olarak. Yani bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Furkan Karabay yüz gündür. Ercüment Akdeniz kim bilir kaç gündür. Boğaziçi'nde ve Saraçhane eylemlerinde gözaltına alınan genç kardeşlerimiz haftalardır. Fark ettiniz <laughs> herhalde. Ee, elektrikler geri geldi arkadaşlar. Ee, bir saniyenizi isteyeceğim. Bir dakika lütfen. Ee, siz şuna bakarken diyeyim. Ee, şimdi dolayısıyla böyle her gün ayrı bir krize uyanıyoruz ve bu genç arkadaşlarımız da hala Silivri'de tutuluyorlar. Onu da hatırlatmak isterim. Perşembe günü DEM Parti heyeti İmralı'ya gidiyor. Ekranda gördüğünüz heyet, yani Profesör Mithat Sancar ve Pervin Buldan. Ee, çünkü Çünkü biliyorsunuz Sırrı Süreyya Önder zaten hayatını kaybetti. Ahmet Türk çok ciddi sağlık sorunlarıyla uğraşıyor. Bakalım İmralı'dan, Öcalan'dan ne haberler gelecek? E, Dezenformasyon merkezinin tam olarak böyle olmadı dediği ama e, güvenlik bürokrasisinin de yüzde yüz yalanlamadığı İmralı tutanakları var biliyorsunuz. Daha önceki görüşmelerle ilgili tutanaklar bunlar. Oradaki iddia Öcalan'ın Selahattin Demirtaş ve kayyum işine sonra bakarız dediği yönündeydi, hatırlayacaksınız. Ee, bakalım e, öyle mi olacak? Ee, gene böyle bir açıklama mı gelecek? Yoksa tıpkı hani böyle Eylül'de, Ekim'de bir takım tahliyeler bekleniyor ya, yani DEM Parti'ye ilişkin değil ama İ B B dosyasına ilişkin bir takım tahliyeler bekleniyor ya, acaba bu tahliyeler arasında e, bu tahliyeler arasında yine e, Selahattin Demirtaş olabilir mi? Gezi tutuklularından e, isimler olabilir mi? Tayfun Kahraman, Çiğdem Mater, değil mi? Osman Kavala, bu isimler olabilir mi? Bilemiyorum. Ben e, uzak ihtimal gördüğümü söylemeliyim. Deniliyor ki AK Parti erken seçime ya da iktidar ittifakı erken seçime mi hazırlanıyor? Valla bu seçim kartı Sayın Devlet Bahçeli'nin çok sevdiği bir e, karttır aslına bakarsanız. Şakkadanak bir bakmışsınız Türkiye'yi seçime götürmüş. Bugün C H P'li bir e, milletvekili yazmış bunu. Bir soru önergesi vermiş. Demiş ki AK Parti erken seçime mi hazırlanıyor? Mersin Milletvekili Gülcan Kış, Gülcan Hanım yazmış. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın iki bin yirmi beş yılının yedi ayında yaptığı altı yüz yirmi iki milyar T L'lik fazla borçlanmayı Mehmet Şimşek'in yanıtlaması istemiyle meclise sunmuş. Sayın Bakan tabii ki de yanıtlamaz böyle şeyleri. Ee, ama hani <laughs> bilemiyorum. Ee, ya ciddi bir kriz beklentisi var diyor ya da büyük bir seçim ekonomisi hazırlığı içindeler. Ya büyük bir seçim ekonomisi hazırlığı içindeler zaten. O hep bildiğimiz bir şey ve bu iktidar özellikle de e, Sayın Cumhurbaşkanı bu işin hani piri. Yani böyle üç sene vurur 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 sonra tam seçim senesinde üç beş dağıtır emekliye ona buna. Sonra işte ucuz kredi, iş dünyasının ağzına bir parmak bal falan, şak yine seçimleri kazanır. Hep böyle oldu yani. O arada tabii kutuplaştırma, işte efendim İletişim Başkanlığı'nın trolleri üzerinden bütün gazetecileri itibarsızlaştırma, sürekli olarak bir baskı iklimi yaratma falan. Bunların hepsini, bunların hepsini e, yaparlar biliyorsunuz. E, arkasından da seçim kazanırlar. Ondan sonra biz de böyle işte evimizde kah internette elektrik kesildi, kah para politikaya beş yayın durdurma cezası geldi, kah başka şeyler geldi. Her gün ayrı bir tebligatla hayatımızı sürdürmeye çalışırız. Bir bakmışsınız ev hapsindeyiz, bir bakmışsınız Silivri'deyiz, bir bakmışsınız e, adliyede ifade veriyoruz. Böyle bir iklimin içerisinde iki bin yirmi sekize doğru ilerliyoruz bakalım. E, Mevlam neylerse güzel eyler kafasıyla. Her yayına girmeden <laughs> önce Ali öyle diyor. Allah yar ve yardımcımız olsun. Olsun vallahi. Çünkü zaten bir o kaldı yar ve yardımcımız olacak diyeyim ben size. Olur inşallah. Benim ben dua etmeye devam ediyorum. Hem ülkem adına, hem mesleğim adına, hem Türkiye'nin evinde işsiz oturan altı buçuk milyon genci adına.